Direkt geldim arkadaşlar. Olmuştur. Değil mi? Ses olmuş değil mi? Aa, gelmiş, tıkla üstü. Biliyorum biliyorum. Biliyorum burayı. Snacks'er. Snacks nereye geldim ben? Snacks. Dur. Bir dakika. Arkadaşlar.
Annen nerede? Ha.
Bir dakika. Geldim. Evet, geldim. Yeko basta küs değilim. Barıştık onunla. Bu arada yayının şeyini çözdüm. Geç geliyordu yayın biraz. Onu çözdüm. Onu çözdüm işte. Bomba derken TNT daha iyi. Ah. Adam öyle. Ama ateş topu çok sinir bozucu. Ben lobide reklam atıyorum. Ben lobide reklam atıyorum, sinir et.
Hadi bakalım. Girmeseydim neyse. Oğlum yayın hiç gelmiyor. Ay gelmez Oli fine. Bir dakika. Heh. Oyunu tam ekrana almayacağım. Chat'e de bakıyorum. Gamer. Yayında değil mi? Gelsin. Sinerex. Moderatör müsün? Bir reklam atar mısın oyuna? Oyuna reklam atar mısın? Tamam. Anladım. Chat'e... Allah. Aa, yanlış yaptık. Heh, reklama gireyim. Direkt demir çektim kılıcı ben. Adam makro değil, makro yok. Kaç kere söyleyeceğim ben sana makro olmadığını bu oyunda. Sonuncuda makro yok hiç.
Adam iyi oynayabilir senden. Koruyun koruyun kırıyorum. Ah, blok koyamadım. Adamın önüne. Aldınız zaten. Yayında mısın Berok? Berok muydu adın? Evet. Berok yayında mısın? Berok yayında mısın şu an? Berok. <clears throat> Gelmiş galiba. Gelmiş evet. Chat'e yazar mısın Berok? Ha doğru oğlum, bu bizim adam. Yazdın mı? Chat'e yaz chat'e. Niye chat'e? Kız mısın oğlum? Kız. Kız Berok kız. Ya adam yay almış, tam toksik ya. Berok. Şey, ben sana el sonu parti atacağım.
Şunda ok var. Bak oku var onun. Oku mu var? Oku yok mu onun? Kimin oku var bu arada? Kim bize atıyor? Sal sal sal. Sal Berok. Sal Berok. Sal Berok. Sal Berok. Aa, bunda yay var. Şöyle üstü kapayım. Buradan atamaz. Attı ateş topunu da işlemedi. Gel yanıma gel. Yok gelme gel. Tamam gel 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 yanıma gel yanıma. Yanıma gel yanıma. Benim iki tane silverfish'im var, onu oyalar. Onu oyalar o bayağı. Bak. Ben atamadım da boşa attım. Keskin kılıçlar bas. Arkadan gidip o okluyu öldüreceğim. Ya o 2 ve 1 geldi. 2-2 öldük. Canım az olmasaydı alırdım onu. Canım olsaydı değil mi? İyi yatağı iyi kaplamış. Sinerex. Dur. Bu arada oda açıp bazı oyunlara da gireceğiz. Oğlum oradan kim ok atıyor ya? Kim ok aldı? Adam ta oradan atıyor ya.
O sana vurursa ölürsün. Aha. Ah ya. Reis fırın bekleseydin. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika AFK'ydım, hemen geldim. Ya yatak da gitmiş. Arkalasana onu. Sen var ya adamsın. Sen var ya. Sinderek sen var ya adamsın. Mesela gidelim. Gel. Abi PvP atak Allah aşkına be. Sinderex adamsın bu arada o adamı arkaladığın için. Aa, o yakıştıramadım. Yakıştıramadım yeşile. Sinderex. Gel. Allah. Oğlum ne yaptın ya? Yok ki. Neyse ben geçiyorum. Sinderex. Berok'a parti atar mısın? Berok, Sinderex sana parti atacak. Sinderex diye biri sana parti atacak. Yayında o da. Galiba, dur bakayım. Yok, yayında değilmiş, neyse. Neyse. Yayında olmayanları almıyoruz maalesef Sinderex.
Berok gel. Yayında olanları alıyorsun. Berok. Berok çıkıp parti gelebilir misin? Hızlıca. Berok. Kapıya tıkla. Berok. Kapı işareti var. 9'a tıkla. 9'a tıkla. Sonra kapıya tıkla. Ya Berok hadi hadi. Heh, helal helal. Ben ikili giriyorum. Alırız bence. Oğlum. Aa, Ratens ban yemiş. Bir de ikinci ban yemiş. Üçüncü kat olmuş. Normalde Ratens bir de Rahens. O da yan hesaplarmış. Yaş söylemiyorum Berok. Berok yaş söylemiyorum. Yaş söylemiyorum Berok. Yaş söylemiyorum canım. Hadi. Nasıldın, iyiydin. Ama Snack senin gelmediğin için maalesef partiden ayrıldım. Eriox'u ben alırım. Onu soloda alıyorum adamı. Şu erkek atlayışı böyle yapar. Yok, biraz bitti. Bir dakika. Geliyor. Berok dur. Berok bir şey diyebilir miyim? Bir dakika ben bir pek değişeyim. Tek pek. Hangisine geçelim?
Nerede lan o belki? Şuna geçeceğim. Adlarını ben koydum. Pıs pıs bir şeyler salladım. Oğlum pek neden çalışmadı? Peke ne oldu lan? Pek neden çalışmadı? Arkadaşlar beni son oyuncudan attı. Heh, dur gireyim. Bu arada şifremi siz görmeyeceksiniz zaten girerken. Görün şöyle. Zaten öyle şifre gözükmüyor. Bir dakika. Şu peki değişeyim. Bu Atkind'in pekine geçelim. Bu Atkind 3K pek. Ben bu Atkind'e abone değilim, onu söyleyeyim de. Bir daha oynatarsan. Ya oğlum beni ne oynattı ya? Arkadaşlar yayın geç mi geliyor? Bende bir şey oldu. Zaten siz son oyuncu açmamı benim görmüyorsunuz. Okey.
Neydi onun adı? Berko muydu? Berko muydu? Berok, Berok. Berok abone misin? Berok abone olur musun? Yoksa chat'e attığım gibi sana kızarım. <laughs> Bir dakika, ben yayını durduruyorum 2 dakika. Bir şey oluyor.